Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD ve Yunanistan'dan flash adım, 268 milyon dolarlık teçhizat anlaşması yapıldı. Ege Denizi'nde provokatif adımlar atan Yunanistan, bu kez ABD ile el sıkıştı. ABD Dışişleri Bakanlığı Yunanistan hükümetine maliyeti 268 milyon dolar olan 63 saldırı amfibi aracı satışını onayladı. Yunanistan'ın Ege'deki silahlanma çatışmalarına ABD'den yüklü bir destek geldi. Ege Denizi'nde provokatif adımları atan Yunanistan, bu kez ABD ile el sıkıştı. ABD Dışişleri Bakanlığı Yunanistan hükümetine maliyeti 268 milyon dolar olan 63 saldırı amfibi aracı satışını onayladı. Bu satışın Avrupa'da siyasi istikrar ve ekonomik ilerleme için önemli bir ortak olan NATO müttefikinin güvenliğini artırmaya yardımcı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasını ve ulusal güvenlik hedeflerini destekleyeceği açıklandı. Yunanistan'a destek. Yapılan açıklamada araçların, Yunanistan'ın NATO'nun güney kanadındaki stratejik konumunu desteklemek için denizcilik çıkarlarını ve altyapısını korumak için etkili bir yetenek sağlayarak, Yunanistan'ın mevcut ve gelecekteki tehditlere karşı koyma yeteneğini geliştirmesinin beklendiği de eklendi. Yunanistan'ın terörle mücadele ve korsanlıkla mücadele deniz çabalarının yanı sıra NATO operasyonlarına da katkıda bulunduğu ve satışın bölgedeki temel askeri dengeyi değiştirmeyeceğini ileri sürüldü.